Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber çekilişleri açıklıyoruz arkadaşlar yavaştan. Ee, bugün yanımda bir de Apo var ayrıyetten. Hoş geldin Apo.
Hoş bulduk.
Onu da tanırsınız arkadaşlar, iki üç video önceden değil de eskilerden. Arkadaşlar ilk yaptığım Steam hesabı çekilişini açıklayacağım bugün. Gördüğünüz gibi hepiniz katılmışsınız. Hepinizi de aldım. Bir dahakine arkadaşlar böyle e, çekiliş yapmayacağım. E, direkt size bir site yönlendireceğim. Oradan çekilişe katılacaksınız. Böyle zor oluyor arkadaşlar teker teker yazmak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkesin yazdım buraya. E, şöyle gördüğünüz gibi. Birazdan çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ee, yeni çekilişler gelecek. Onlara da bu videodan sonra katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sırasıyla her gün neredeyse bir çekilişi açıklamak istiyorum veya iki günde bir. Şimdi çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Ee, Steam hesapları da duruyor halen bende. Onları da kesinlikle vereceğim arkadaşlar. Beni Discord'dan ekleyerek şu şekilde Zeyrox, Zeyrox değil. Ee, bunu yazamazsınız arkadaşlar. Ben size direkt kopyala yapıştır yaparım e, açıklamalarda. Oradan ekleyebilirsiniz. Şimdi çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çekilişi yapa bastım. Kim çıktı bence Apo? Apo.
Abi hiçbir fikrim yok. Kim çıktı?
Crazy Mom diye bir kişi. Hemen bakıyorum ona da.
Tebrik ederiz.
Hesabın hayırlı olsun kardeşim. Crazy Man şurada. Gördüğünüz gibi. Üstüne basarsak herhalde bu çocuk e, yan hesaplardan filan e, katılmış olması lazım. Çünkü ya da bilmiyorum. Neyse bana e, bu videonun altına yazarsan iyi olur eğer bu videoyu izliyorsan. İzlemiyoruz. Bir dakika, bir de abone olmuş mu onlara bakacağım. Bunları da açın arkadaşlar. Veya özelden bana S S'ini atın. Nereden bakılıyordu lan? Bir dakika. Ee, bu kanallara basınca benim abone olduğum kişiler çıkıyordu herhalde. Ama ben gizlemiştim.
Aynen.
Arkadaşlar bu videonun altına yazarak e, bulabilirsiniz beni. Discord'dan ekleyip Crazyman. Beni eklemen, eklemen lazım Discord'dan. E, oradan bana videoyu beğendiğine dair, e, bir de abone olduğuna dair fotoğrafını atarsan, S S'ini alıp atarsan hesabı alacaksın. E, hesaba şu an giriş yapmak istemiyorum arkadaşlar. E, arkadaş alınca da görürsünüz zaten. Gör, yazar yani. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. E, çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve abone çok önemli arkadaşlar. Onları yapmazsanız kesinlikle başka birisine veriyoruz çekilişi. E, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.